Alt yüzey modellemeyi kavrama. Bu bölümde alt yüzey modellemesine bakacağız. Alt yüzeyler geleneksel poligon modelleme araçlarıyla organik kavisli şekiller elde etmek için çok güçlü bir tekniktir. Böylece düzenlenebilir poli gibi alışmış olduğunuz tüm poligon modelleme araçları şimdi daha karmaşık kıvrımlı modeller oluşturmak için kullanılabilir. Burada görmekte olduğunuz modern bar taburesinde taburenin koltuğu alt yüzeylerle inşa edilmeye örnektir. Modify panelinde göreceğiniz bu örnek Sub-D yüzeyi yapısıdır ve düzenlenebilir bir poli ile başlar. Show and Result kapalıyı gösterdiğinde taburenin yapısı görülebilir. Show and Result'un kapalı olmasını sağlayın. Bu gördüğümüz güzel pürüzsüz eğri yüzey oluşturmak için alt poligon örgüsü kullanılmıştır. Aynı zamanda burada bir simetri değiştirici kullanılıyor. Böylece şeklin diğer yarısı zahmetsizce oluşturulabilir. Bu yüzden her iki tarafı modellemek gerekmez. Yukarıda turbo düzgünleştirme vardır. Turbo düzgünleştirme alt yüzeyleri yumuşatır. Sub-D'ler gerçekten güçlüdür. Çünkü size çok basit bir orijinal nesne ile çok karmaşık bir eğri yüzeyleri olan bir şekil oluşturma yeteneğini verir. Sonra bu kenarları yumuşatmak için üstte düzgünleştirme değiştiricisini kullanacağız. Bu işe başlamadan önce burada diğer yöntemlerle inşa edilen diğer parçalardan bahsedeceğiz. Bu modelde ayak bir torna değiştirici kullanılmaktadır. Burada çizgiye inerseniz sadece ön görünümde oluşturulmuş bir profil çizgisi görürsünüz. Ve daha sonra torna değiştirici burada bir yüzey devrimi oluşturur. Derece parametreleri ayarlanırsa böylece siz ne yapıldığını görebilirsiniz. Bir eksen etrafında dönen ağ oluşturmak için bu çizgi alınır. Burada bir çift silindirimiz daha var. Bu bir oluklu silindirdir. Burada ayak dayayacak yer oluşturmak için elips üzerinde süpürge değiştiricisi kullanıldı. Bu yüzden bu derste bu özel tekniklere bakmayacağız. Çünkü bütün bunlar alt yüzeylerle ilgilidir. Ama burada farklı parçaların modellemesine uygun en iyi aracı seçmek için çalıştığımızı size göstermek istedik. Bu bar sandalyesinin temel parçaları gibi basit işlerin modellemesinde alt yüzeyler gerçekten çok etkili olmayabilir.